Her bitiş yeni bir başlangıcın habercisidir sözüne yakışacak bir günden herkese merhabalar arkadaşlar. Uzun zamandır binmiş olduğum, yaklaşık 5,5-6 yıldır binmiş olduğum Audi A3 1.4 Turbo Coupe tek kapı aracımı sattım. Evet arkadaşlar, şu an çok duygusal anlardan birindeyim. Şu an yeni araba videomu izlediğiniz için eski arabamı bayağı görmek istiyorsunuz arkadaşlar. Hiç videosunu çekmemiştim. Bugüne kısmetmiş. Bugün böyle çok kısa bir göstereceğim size. Eski aracım olan Audi A3 1.4 Turbo FSI Coupe aracımı yaklaşık 5 küsur yıldır kullanıyordum. Onu da bugün yeni sahibine satıp şimdi birazdan da yeni arabamızı göreceğiz. Evet, çok duygusal bir an ya. Sizin eski arabanız varsa ve sattıysanız neler hissetmiştiniz? Onu da aşağıda yorumlarda bizimle paylaşın. İçiniz burkulmuş muydu yoksa mutlu mu olmuştunuz sattığınız için? Onu da aşağıda bekliyorum. Hadi bakalım devam edelim. Evet, şu an aracın satışını tamamladık. Eksperimiz biliyorsunuz Porsche Cayenne alırken de Hasan'la tanıştırmıştım sizi.
Aynen.
Bugün eksperimi yaptı. Aynı zamanda amin.
Herkes için hayırlısı olsun.
Kardeşime de gitti araba. Hayırlı uğurlu olsun. Neler hissediyorsun? Beğendin mi?
Araba çok güzel.
<laughs> Çok güzel hazırlamışsın.
Hakikaten <laughs> her şeyle çok güzel hazırlamışsın.
Güzel günlerde kullanın.
Harika.
Benden önceki sahibi 5 yıl kullanmıştı. Ben de 5 yıl kullandım. Galiba sen de bir 5 yıl <laughs> kullanırsın.
İnşallah ben de bir eşek kullanacağım.
Kazası belası güzel günlerde kullansın. Hasan, sana da ayrıca teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sizin hayırlısı olsun.
Yeni arabayla da geleceğiz kanka. Evet, arabam şu an benim dışımda birisiyle yola doğru çıkıyor. Kardeşime hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde binsin. Kazasız belasız. Ulan vay be. Ulan bu. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Güle güle binsin. Gözümüz kalmadı. Maşallah sübhanallah diyelim de bir de patlıyormuş çocuk burada.
Daha yeni, daha hızlı makinelere.
Aynen aynen. Ve yeni arabamı çok şükür aldım. Evet, şimdi bu arabaya eğer alacak mıyız almayacak mıyız bilmiyorum. Bakmak için sevgili İsmail abiyle birlikte bakmaya geldik.
<laughs> Merhabalar.
Merhabalar. Bakalım ne olacak? Bir şeyler çıkacak mı çıkmayacak mı? Onlara bakacağız. Durumun sürecine göre izleriz. Evet, şimdi tura çıktılar. Baktığımızda bir problem yok gibi ama arabada. Yani basit şeyler var arkadaşlar şüphelendiğimiz. Onlarla alakalı acaba o basit sebeplerden, yani aküden kaynaklı akım yetersizliğinden mi yoksa mekanik bir şey mi, ona şu an bakacaklar. Bu videomuzda da ikinci el bir otomobil aldığınızda bu otomobili sıfırdan itibaren projeli bir şekilde nasıl tamamlamanız gerektiğini en düşük bütçelerle sizlere anlatmaya çalışacağım. Bu işin ehli olan ustalarla ve servislerle birlikte. Ve aynı zamanda bu proje tamamlandığında emin olun ki Türkiye'nin yolda yürüyen en güzel, en yakışıklı ve en böyle yani can alıcı TT'si olacak diyebilirim. Buna emin olun yani. En hızlısını bir arkadaşım hazırlıyor. Onu da ilerleyen zamanlarda çekeceğiz. Bizimki o kadar hızlı olmayacak ama yani şöyle 400 beygirler kadar olacak ama inşallah çok güzel bir araç ortaya çıkartacağız diyorum. Şimdi videomuza geçelim ve bakalım nasıl bir gün bizleri bekliyor. Hep birlikte izleyelim. İyi seyirler dostlar. Allah muhafaza bayağı bir masraf çıkabilir. Göreceksiniz araba ne halde. Bakacağız neler çıkacak altından.
Evet arkadaşlar, teaser'ı izlemişsinizdir. Şimdi günümüze başlıyoruz. Ford Focus ST'nin içindeyim şu an. Sevgili Ertuğrul abiyle birlikte Elif Oto Servis'e geldik. Şimdi aracım içeride. Arabayı aldık. Noterde devrini yaptık. Önce bir ekspertize soktuk, baktırttık. Zaten ekspertizden önce sevgili İsmail Usta ile birlikte araca gidip bakmıştık. Benim için önemli olan kısımlar motor ve mekanik kısımlardı. Kaporta ile alakalı bir sıkıntı yok ama tramersiz bir araba aldık. Ama motor mekanikle alakalı olan noktalara da İsmail abi baktı ve aracın sınıftan geçeceğini söyledi. Alabilirsin dedi. Biz de aldık. Çok da güzel bir araba aldık. Aynı zamanda bakın yanımda ne var? Audi A4 DTM. Şu an Türkiye'nin yolda yürüyen en temiz, en cici ve zamanla en hızlı DTM olacak diyebilirim. Şu anda motor içi yaptık bu arabaya. Geçen gazlamada izlemiştik. İlerleyen anlarda olmama sebebi motorla alakalı bir sıkıntı yaşadık arkadaşlar. Ve forged yaptık bu arabayı da. Bayağı güzel olacak diyorum ve İsmail abiye dönüyorum.
Eyvallah.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Kolay gelsin, hayırlı işler herkese.
Teşekkür ederiz, hoş geldin.
Abi gittik bakmaya, aldık geldik. Nasıl?
Çok güzel, çok güzel bir araba.
Beklediğin gibi mi?
Genel kontrollerini yapıyoruz. Şu an lifte aldık, ön çalışmadayız.
Hı hı.
Ön çalışmada genel tespitleri yapıyoruz. Sonra listelendireceğiz, siparişlerini vereceğiz.
Aynen.
Akabinde devam edecek onarım bakım çalışmaları.
İkinci el bir otomobil aldığımızda bir rehber niteliğinde bir video serisi olacak dedim.
Evet.
Ve yer yeni araba aldığınızda bu videoyu açıp tekrar tekrar izlemeniz gerekiyor da diyebilirim.
Kesinlikle.
Bu arabada da hiç ummadığımız noktalarda nelerle karşılaşacağız? İsmail Usta ile birlikte onlara göz atacağız ve bulacağız.
Kesinlikle öyle.
Ve bunun dışında neler yapılması gerekiyor? Aldık mı abi?
Evet.
Ekspertize sokuyorsunuz. Ekspertizde çıkmayan çoğu şey mekanik servislerde çıkıyor. Ne yapmak gerekiyor?
Şunu söyleyeyim, ekspertizde çıkan raporu inceleyip bir tamircinin, bir ustanın incelemesi gerekiyor.
Hı hı.
Bence ben ona katılıyorum.
Hı hı.
Aracı lifte alıyoruz. Akabinde başlangıç noktasında bütün her yerini, lastiklerin milimetresinden ve tarihlerine kadar kontrollerini, diskleri, balataları, fren hortumları, amortisör süspansiyon sistemlerini, alt bakalitlerden tutun ki yağ kaçakları, su kaçakları ile alakalı kompresyon testine kadar, ölçümlerine kadar yapacağız.
May maşallah.
Evet, bu arabayı öyle bir işleme tabi tutacağız bugün.
<laughs> Ben şu an yoruldum dinlerken.
Ya şunu söyleyeyim, aracın kontrolü yaklaşık yarım gün sürecek.
Sen bakarken.
Yapması 1,5 gün sürecek.
Ha.
Ya toplamda 2 gün bizim işimiz var.
Oo. 2 gün.
Yarın akşama teslim etmeyi hedeflediğimiz bir araba.
Evet. Evet.
Motor kulakları kesinlikle.
Yani deadline yarın akşam.
Yarın akşam saat 6 gibi buradan çıkış var.
Evet. Evet, hayırlı olsun diye.
İnşallah.
Evet, bunu da bu videonun içinde komple göreceksiniz arkadaşlar.
İnşallah. Evet.
Ben de bugün ayrıca tam sökülmeye başlarken bir gideceğim. Tekrar geleceğim.
Bu arada şunu belirteyim, ben ön kontrolcüyüm. Bana öyle bakmasınlar.
Aynen değil mi? Şu an ön kontrolden sonra.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ön kontrolden sonra ustalarımız devralacak ve kesinlikle buyurun içeri.
Aynen. Onlara da bir merhaba diyelim.
Hoş geldin.
Selamünaleyküm, hoş bulduk.
Aleykümselam.
Ustam kolay gelsin diyorum. Allah kolaylık versin.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim.
Bizim araba burada arkadaşlar, şu an lifte.
Altına üstüne baktığımızda bu arabada bir tane şeye denk gelmiştik. Neye denk gelmiştik? Terlemeye.
Evet, terleme, evet.
Aynen. Terleme var demiştik.
Motor ve şanzıman terlemesi var.
Normalmiş bu 2.0 TFSI'lerde galiba.
Kesinlikle normal. 130 binde bir araç için bir 20 bin 30 bin daha gidilebilir.
Durum yok. Evet.
Üzerinde etrafı temizleyerek daha sonraki süreçte ne kadar yağ kaçırır, ne kadar terletme yapıldığını daha iyi tespit yapabileceğiz.
Hı hı.
Bu safhada da temizlik işlemlerini yapacağız. Bir dahaki kontrolümüzü daha sağlıklı yapabileceğiz.
Süper diyorum. Ve ben sizi benim çocukla baş başa bırakıyorum. Gidiyorum. Birazdan zaten geleceğim, göreceksiniz.
Kesinlikle.
Ve bakalım arabada neler çıkmış, onlara da değineceğiz.
Değineceğiz.
Aynı zamanda arkadaşlar sevgili İsmail abi bizim zaten gruptan dostumuz.
Ben de
Kendisi Elif Oto Servisi olarak İstanbul'da bu mekanı işletiyor. Esnaflıkları falan da çok düzgün. Yani araç aldığınızda ya da aracınız bakımı geldiğinde vesaire vesaire bir şey olduğunda bu adamlar bu konularda bayağı başarılı. Aşağı iletişimlerini bırakıyorum arkadaşlar. İletişimden kendilerine ulaşabilirsiniz. Her türlü darlayabilirsiniz yani. Ailemizden gelenlere de bir indirim var mı sorayım. Lane Hunters'tan gelenlere indirim yapıyor musun?
yapacağız tabii ki.
Yapacağım mı?
Lane Hunters sticker'ı ve Lane Hunters tişörtüyle gelenlere %10 ve 15'e varan indirimlerle hizmet vermeye hazırız.
Aha. Eyvallah abicim, çok sağ ol. Zaten burada fiyatlar uygun arkadaşlar. Tişört ve şey gelirsiniz, bedavaya çıkarsınız gibime geliyor. Ben şimdi gidiyorum arkadaşlar. Birazdan geleceğim. Göreceksiniz araba ne halde. Bakacağız neler çıkacak altından.
Benim Lane Hunters sticker'ım var. İndirim var mı?
Abi olmaz mı ya? Bir şey söyleyeyim. ST'nin rengi nasıl? Rengarenk, turunculu turunculu. Memnunsun değil mi bu arada?
Evet, turuncuyu seviyoruz. Çok memnunum kardeşim.
Bak bugün gene üstünde bir turuncu. Benim de sarı.
Evet.
Diyorum.
Ya işte montun içi turuncu diye arabayı aldık.
Ha değil mi?
Yanlış anlaşılma olmasın.
Aynen. Doğru. <laughs> Abi bir amin.
Aynen. Hayırlı uğurlu olsun Ozan.
Beğendin mi?
Allah kaza bela vermesin. İyi günlerde kullan.
Amin. Allah razı olsun abi.
Araba çok güzel.
Çok sağ ol.
Arabayı çok beğendik. İnşallah ilerleyen zamanlarda daha da güzel olacak.
Ben de katılabilir miyim?
Tabii
Daha
<laughs>
katılabilirsin.
da güzel olacak inşallah.
Meguiar's Bakırköy merhabalar.
İsmail'im ellerine de sağlık kardeşim. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Ne demek?
Öyleyse biz bir gidelim gelelim. Hadi kapat videoyu.
Aynen, hadi gidelim.
Kapat.
Seviyoruz.
Arada bir çekime gittim. Bentley Continental Flying Spur'u çektim. Ertuğrul abiyle birlikte Elif Otoservis'e geldik. Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Aleykümselam.
Selam.
Selamünaleyküm. Vay, bu da çok iyi duruyor. Çocuğuma neler yaptınız?
Kanka tekerlekleri çaldırmışsın. Ben söküp sağda solda bırakma demedim mi?
Bir saniye. Bir saniye. Arka disk balatalar değişiyor. Akabinde diskleri söktük komple.
Vay. Komple sökülmüş hey.
Poryaların etrafları temizlendi ve pas sökücü sıkıldı. Kesinlikle olması gereken bir şey.
Adamsın.
Burada işçilik de önemli.
Allah Allah.
Pimler yağlandı. Yalnız burada yani disk balatayı değiştir, tak gönder gitti bitti yok. Altı temiz, sadece ufak bir şanzımanda, aynı zamanda turbo hortumlarında 130 bin kilometrede olması dolayısıyla da terletmeler mevcut.
Ahmetciğim eline koluna sağlık.
Bunlar normal şeyler.
Evet.
Marş dinamo, şarj dinamo revizyon yapılacak. Aynı zamanda kasnakları değişecek.
Wow.
Hepsi orijinal yapılacak. Çünkü şu var, yeni aldığımız arabanın aküsü, aynı zamanda aküyü besleyen şarj dinamosu, arabanın marşını sağlayan marş dinamosu, Bunlar yenilenmesi gerekiyor ki aracı daha sonraki süreçlerde, yolda kalmalarda vesairelerde sıkıntı olmasın diye.
Aa. Hı hı. Hı hı Sıkıntı olmasın. Bak bir şey söyleyeyim mi? Ben de öğreniyorum ha bazı şeyleri.
Parçalarımız burada.
Harbiden ben de öğreniyorum. Ha parçalar gel. Vay hadi bakalım.
Buna orijinal kulak diyoruz biz.
Motor kulakları değil mi?
Kesinlikle motor kulağı.
Bir noktaya değinmek istiyorum arada. Bir noktaya değinmek istiyorum arada.
Evet, motor kulağı.
Arkadaşlar arabayı ilk testte ben gittiğimde ilk gün kapatırken sallanmalı kapandı araba. Bu ne dedim? O an çözemedim. Allah Allah dedim acaba. Sorduk motor kulağına noktayı.
Motor kulağı, aynen tabii ki.
O değil mi o?
Orta travers takozlarımız, aynı anda balatalarımız.
Evet. Orta travers takozları ne işe yarıyor?
Alt şanzıman kulağı anlamına da gelir. İki tane alt ve üst olmak üzere. Bunlar da orijinaldir kesinlikle.
Wow.
Arka balatamız Textar, kesinlikle orijinal ekipman.
Boyasına baktık. Problem yok diyelim. Boyalı araba çok takılmayın. Değişen araba çok takılmayın. Bazı parçalar alüminyum oluyor.
Aynen.
Düzeltilmediği için iki sürtmeden değişebiliyor.
Ya onlar tespiti kolay şeyler.
Evet.
Önemli olan burada yani mekanik aksamdaki görünemeyen, ulaşılamayan.
Ne abi? Onu sana soralım. Tabii.
Jantın içerisinden bir disk balatayı görebilirsiniz.
Hı hı.
Ama akabinde etraf, yani muhafazayı sökmeden ya da ne bileyim arabayla tur atmadan bilyasının, şanzımanının, diferansiyelin bozuk olduğunu olmadığını anlayamazsınız.
Evet doğru.
İşte muhafazasını sökmeden içeride yağ kaçakları var mı yok mu?
Bunlara dikkat etmek gerekiyor.
Motora kesinlikle tabii.
Ve o yüzden şunu diyeceğiz. Ekspertize götürüyorsunuz ama ekspertizde hiçbir şey çıkmayıp alıp çıkarttıktan sonra arabayı Allah muhafaza bayağı bir masraf çıkabilir.
Kesinlikle.
Tabii bu şöyle, benim arabamda öyle bir durum yok. Biz bunları biliyorduk zaten. Baktık, beklediğimiz dışında bir şey çıkmadı.
Aynen.
Şayet siz böyle bir ustanın da onayını aldıktan sonra alın. Yani önce böyle bir ustanıza gidin. Ondan sonra da ekspertize sokup alın arkadaşlar. Yani bu önemli bence. Ben bunu söyleyeyim. Yazılımlı ve setup'lı arabalarda da yazılımcıya götürüp yazılım kontrolünü de yaptırtın.
Kesinlikle tabii tabii.
Değil mi?
Ya zaten şunu bir not olarak belirteyim.
Bir lok aldırtın yani.
Biz modifiyeli araç bakmıyoruz. Normalde Alman grubu, VAG grubu araçlarda yani Volkswagen, Audi, Seat, Skoda, Porsche, aynı anda Bentley gibi araçlara hizmet veriyoruz.
Heh. Evet.
BMW, Mercedes araçlara hizmet veriyoruz ama genelde teslim ettik.
Burada Bentley vardı biraz önce. Bentley yok, gitti mi? Teslim ettik, süper. Burada şöyle bir şaheser daha var bu arada. Bu ne böyle ya? Çok iyi duruyor. Avant değil mi bu abi?
Avant, aynen.
Sizin araba gene.
Biraderin araba, aynen.
Biraderin arabası. Biraderim için.
<laughs>
Zencilerim için. Şimdi arabanın arka tarafından çıkan arka diske bakalım. Bir diskin bittiğini nasıl anlarız? Dışarıdan bakarken abi sana sorayım hemen.
Aşıntıdan anlarsın.
Değil mi?
Tabii.
Normalde bu kısım tam dümdüz oluyor.
Bu tabii dümdüz oluyor. Burası fazla aşınmış.
Bakın arkadaşlar şurada aşınmaya.
Zaten buradan anlaşılıyor. Elle bile anlarsınız o farkı.
Evet bak şöyle tam şu açıdan gösterdiğimde size korozyon.
Korozyondan da anlarsın.
Korozyondan da ne kadar eski olduğunu görüyorsunuz burada zaten.
Bunlar frenajlarda titreşim yaparken de kendini belli ederler mi?
Bu önde olsa daha çok belli eder. Arkadakiler çok hissettirmez ama arka eğri olduğu zaman da arabayı komple gövdeyi sallar.
Hı hı. Değil mi? Doğru.
Tabii.
Evet, titreşimden de anlayabilirsiniz. Zaten bu disklerde finish.
Evet arkadaşlar, umarım elimizden geldiğince ikinci el bir araba aldığınızda motor mekanikle alakalı ne yapılması gerektiğini bir nebze olsun anlatabiliyoruzdur sizlere. Şimdi akşam oldu ve dükkan kapanıyor. Yarın sabah tekrardan burada olacağız ve çekime devam edeceğiz. Siz de birkaç saniye sonra izlemeye devam edeceksiniz. Öyleyse iyi akşamlar diyelim.
Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Evet, hadi görüşürüz.
Evet.
Bay bay.
Görüşmek üzere. <laughs>
Elif Otoservis'ten ve ikinci günden hepinize merhabalar arkadaşlar. Şu an sevgili İsmail Usta bir geldim. Dedi ben her şeyi bitirdim. Bu ne hız dedim. Çok kısa sürede çok hızlı iş yapmış. Allah razı olsun diyorum. Hala çalışmaya devam ediyor.
Işıklar var ya.
Aynı disiplinle.
<laughs> Motor kulağı.
Ne söktük şu an ustam?
Şanzıman kulağı daha ziyade.
Motor kulağı.
Şöyle alalım.
Neler değişti? Hadi gel anlatsana bana. Bu kadar hızlı nasıl? Neleri değiştirdin?
Bu kadar hızlı neleri, o kadar hızlı da sayamam aslında, o kadar hızlı aynen.
<laughs> Ne? Değil mi?
Alt beşiği komple söktük.
Evet.
Orta travers takozları, salıncak burçları değişti. Akabinde alt tarafta akız körüğü değişti.
Evet.
Alt tarafta yapabileceğimiz işler bugünlük bu kadardı. Üst tarafta motor bakımı, şarj dinamo, marş dinamo bakımları yapıldı. Akabinde şanzıman yağ kaçağını kestik bugünlük. Ve en son elimiz kesinlikle aynen.
O çok önemliydi benim için. O terleme ve yağ kaçağı bitti. Bu nedir abi?
En son elimizde şanzıman kulağı, bunu değiştiriyoruz.
Evet.
Ama nasıl değiştiriyoruz? En öncelikle tespit, akabinde tedarik süreci. Çünkü orijinal kesinlikle olması gerekiyor.
Bunlar neye sebep oluyor abi? Titreşimler vardı bazı, onlar mı?
Marş esnasındaki titreşimler, istop ettiğin andaki titreşimler, yürürken vibrasyonlar, akısların bozulma sebepleri, aks bilyalarının bozulma sebepleri.
Aa.
Ya birçok etkenlerini sayabiliriz.
Hepsi bunlara bağlı.
Motor kulakları zaten bu şöyle bir şey var. Bu böyle oynamaması lazım. Yani insan gücüyle oynayacak bir kulak değil bu.
Evet. Evet.
Ya biz elimizle oynatıyoruz.
Yani arkadaşlar ikinci el araç alındığında hani yağ su bakımı yaparsınız ama şu zımbırtı motor kulağını unutmayın.
Bunları görmek zordur. Evet.
Çünkü ben de ilk bu arabada acaba bu marşı kapatırken ki problem nedir dediğim olay buymuş yani. Bunu da çözmüş olduk.
Evet, aynen.
Evet, şu an İsmail Usta yukarı çıktı. Bekliyor şu an. Ben de bir yanına gideyim bakayım ne yapıyor. İçeriği gösteriyorum. <laughs> Abi arabam bekliyor. Şu an ne yapıyorsun?
Evet. Şu an katalogdan motor kulağı tespiti yapıyoruz. Aynen.
Vay, beni utandırdın şu an, evet. Zannettim ki işten kaytarıyordun.
<laughs> Hayır, senin için uğraşıyorum.
Ey adamsın, adamsın abi.
Eyvallah.
Önüne aldın abi bunu. Bunun şu an siparişini geçeceğiz. Sonra da arabamıza takacağız.
Aynen doğru.
Vallahi hem bilgisayar başındasın hem sahadasın, her yerde varsın. Eline sağlık. Tam bir tezahürat gibi oldu.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin diyorum ve aşağı doğru iniyorum. Dizelle benzinli otomobil arasında bakım masrafları ne kadar oynuyor? Mesela ilk 30.000 kilometre için varsayalım. 1.4 turbo ile 1.6 dizel arasında.
Arasında 200-300 TL falan o kadar civarında.
O kadar oynuyor değil mi? 200-300 lira oynuyor.
Ama yağ ve polen de, ama işin içine gelince yağ ve polen, mazot filtresi.
Dizelin daha pahalı olma sebebi ne mazotlu aracın?
Dizel biraz daha masraflı araç aslında.
Hangi maliyetler değişiyor bakıma içinde?
Maliyetlerde bunlarda biraz daha mazot filtresi pahalı.
Hı hı.
Benzin arabada benzin filtresi uygun.
Evet, onlar uygun.
Ama TSI ile normal düz motorun arasında biraz yine bir fark var.
Benzinli ve dizel otomobiller arasında diyorlar ya bakım masrafları uçuk fark var gibisinden. Öyle uçuk farklar yok yani. O anlamda çok insanlar kendini korkutuyor diyebilirim. Ama dizel otomobil satın almakla benzinli otomobili satın almak arasında şöyle bir şey var. Yıllık 20.000 kilometrenin altında eğer araba kullanıyorsanız benzinli almanız mantıklı. 1.4 turbo, işte 2.0 turbo ya da 1.0 turbo yeni çıkanlar için de. Eğer üstünde çok yol yapıyorsanız yani 30 binler, 25 binler, 40 bin, 50 binler yıllık, o zaman da dizel tercih edebilirsiniz. Daha mantıklı. Arabanın önü, başı, arkası, kolu, orası burası ayrı ayrı oynuyor. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Şimdi ne yaptık?
Şanzıman kulağını yerine taktık.
Evet.
Şu an civata montajını yapıp işi bitiriyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
İnşallah noktalıyoruz.
Değil mi?
Evet, son dakikalarımız artık.
Vallahi süper. Süper, süper. Eline koluna sağlık abi. İlk testi yapacağız. Aldığımda arabaya binesim gelmiyordu. Bende de böyle bir titizlik var. Ama İsmail abi benden daha titiz. Vallahi daha titizsin bak benden. Oo, çıldırıyor ya. Harbi çıldırıyor araba. <laughs> Setup yapıldıktan sonra nasıl tutacağız bunu yolda?
Tutamazsın.
Değil mi?
<laughs> Quattro değil çünkü.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Sileceğimizin durumu nasıl sence? Camı çiziyor mu?
Yok, çizmiyor.
Hemen bir soru sormak istiyorum. Bir kere yapacağım bak. Bak şimdi. Bir daha yapacağım. Bazı arabalarda, benim eski A3'ümde yukarıda duruyordu. Bazı arabalarda şu an mesela bunda tam yerinde duruyor. Şu bitiş çizgisinde ama kimisinin yukarıda duruyor.
Evet. Evet.
Sebebi nedir?
Ayar.
Ayar değil mi?
Yani şöyle söyleyeyim, kolu söküp kolu aşağıda takmak lazım. Yani frezeli bir kol.
Ne zaman olmuştu biliyor musun? Kar yağdığında ben bir kere çalıştırdım, ayarı gitti. Diş mi atladı, ne oldu bilmiyorum.
Ha, kar yağdığında çalıştırırsan tamam.
Kar yağdığında çalıştırdım.
O freze sıyırma ihtimali var işte.
Galiba sıyırdı, yukarıda kaldı. Sonra yerine indi ama öyle bir durum var.
Şunu söyleyeyim, karda bıraktınız, geldiğinizde camın önü karsa kesinlikle çalıştırmamanız gerekiyor.
Evet. Sileceği değil mi?
Tabii. Aynen.
Abi önemli detay, eğer ben titizim bayağı bir. Sıcak su dökersen çatlayabilir. Bekleyeceğim. Soğuk su dök, normal su.
Suyu yani sulandırılmış halini görmen lazım. Evet.
Evet, önümüz kış arkadaşlar. Silecekleri çalıştırmayın. Yukarı kaldırım bırakmanın sebebi o öyleyse değil mi?
Kesinlikle doğru. Evet. Aynen.
Motorun ısı değeri 90 derecede sabit kalıyor mu artık bunda?
Artık kalacak şu an 85'lerde.
80, birazdan 90 olur. Bunlar da öyle aralarda kalma ihtimali oluyor mu? 80-75 falan.
Kalırsa da termostat arızalı olur genelde.
Ya da evet.
Hararet müşürü arızalı olabilir. Şu an öyle bir problem yok.
Benimkinde bir öyle bir şey yok, anladım.
Yok.
Bizim arabada ne yağ kullandık abi?
Petronas 040 aynen.
Vay, Formula 1 serisi ha?
Kesinlikle öyle.
0.40 Petronas. Bu 5.30 ile 0.40 arasında ne fark var abi? Çünkü normalde 5.30 da kullanılıyor.
Daha ince.
0.60 da mı kullanılıyor?
10.60 motor sport ama şöyle Stage 2, Stage 3 serilerinde kullanılır.
10.60.
Standart bir 2.0 turbo makinede 0.40 ideal. 5.30 arasındaki fark daha sentetik, daha ince, daha sentetik bir yağ, daha üst kalite bir yağ ve ısıya daha dayanıklı bir yağ.
Yani sıfıra indikçe daha da mı inceliyor?
Kesinlikle.
Tamam, yani 10 olunca daha kalın, 5 olunca da sıfıra göre daha kalın.
Aynı.
30 ve 40 değerleri neyi temsil ediyor? 30, 40, 60.
Sıcaklık değerlerini gösterir.
Evet.
10.60 olursa çok sıcaklara dayanabilen yağ demektir.
En ince ve çok çok sıcaklara dayanabilen.
En ince değil aslında. 0.60 olursa en ince olur. 5.50 var, 10.60 var.
Ha, 10.60 tamam.
Ya birini yukarı çekerken birini daha çok aşağı çekemiyorsun. Öyle bir durum da söz konusu.
Allah Allah. 0.60 olsaydı o en ince ve en dayanıklı yağ olur. 0.40 en iyisi galiba.
0.40 şey noktada evet. Kesinlikle Petronas bu konuda zaten çok üst teknoloji bir yağ.
Süper.
Ve çok memnun kalacaksın.
İyi reklam yaptık ha Petronas'a da. Valla. DTM yatıyordu sabahtan akşama kadar. Çalıştıralım bir kendine gelsin. Egzoz sistemi ne var üstünde?
İskender Usta. <laughs>
Aa, DTM'i birlikte bir inceleyeceğiz seninle ilerleyen zamanlarda abi.
İnceleriz.
3 tane vardı Türkiye'de.
4.
4 tane vardı.
Gri, siyah, sarı, mavi.
Mavi. 4 tane var.
Evet.
Bu ama en özeli çünkü neden diye sorarsan şurada bir tane sticker var.
Gri siyahını saymazsak sarısı da özeldi.
Aha.
Ama şöyle bir durum var. Kilometre bakımından şu an motor bakımından 120 binde.
Kaç binde seninki? Aa süper. Memnun musun? DTM'in farkları neler?
Kesinlikle. Farkları düz şanzıman. Aynı anda quattro, Recaro koltuklar. Beygiri biraz daha farklı seninkine nazaran. Yaklaşık 21 beygir bir fark var. 200 motor bloğu kapaklara kadar hepsi aynı.
Ama motor bloğu aynı değil mi? Her şey aynı.
221 beygir, 200 beygir.
Aha. Çok detaya da inmeyelim ki inceleme videosunda daha detaylı anlatabilelim. Heyecanı biraz daha kalsın.
Evet.
Motorun içi yeniden yapıldı. Bir gazlamamızda ne yazık ki elimize aldık.
<laughs> Aynen aldık.
Değil mi? <laughs> Duman <laughs> diyorlar ki mavi DTM'den dumanlar çıkıyor orada en son.
<laughs>
Dediler.
Aynen güzel çıktı evet.
O, ne oldu orada? <laughs> Güzel çıktı. Ne oldu?
Piston kırıldı. 3 tane pistonu kırdık.
Piston kırdık.
Hayırlı olsun dedik.
Bekliyordun ama sen. Ben bir gün alacağız dedin yani elimize.
Aldık tabii canım aynen. Aldık, söktük, yaptık.
Evet.
Forged yaptık.
Çok da güzel oldu var ya.
Kollara kadar, pistonlara kadar.
Bir söyleyeyim, efsane oldu.
Zaten daha önce kapağı da yapmıştık.
Sıfırladın her şeyi işte.
Aynen.
Böyle motor sıfırlandı.
Eksantrikler, enjektörler.
Bir de bu tip arabalara binince abi yani her türlü böyle şeyler oluyor.
Aynen.
Ve sıfırlamak gerekiyor. Araba şu an çok iyi yürüyor.
Kesinlikle.
Turbo kitini de büyütürsek 550-600 beygirlere kadar yolu var bu işin. Öyle de izleyeceğiz inşallah yazın diyorum. Bizim yavru burada. Burası da bu arabanın ilk kahrını çeken güzel servis, Elif servis diyorum. Şimdi aracıma doğru geçiyorum.